Değerli kardeşlerim, hadis-i şerif okurken ilginç bir hadis-i şerife rastladım. Size de okumak istedim. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yesiru fi tariki Mekke. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke yolunda yürüyordu. Ve marra ala cebelin yuqalu lehu Cümdan. Bir dağın yanından geçti. O dağa Cümdan denilirdi. Fekale, dedi ki Peygamberimiz Cümdan Dağı'nın yanından geçerken, Siru haza Cümdan sebakal müferridun. Bu yanından geçmekte olduğunuz dağ Cümdan Dağı'dır. Yürüyün ama müferridun sebkat etti, öne geçti. Müferritler bir nevi yarışı kazandılar. Musabaka, sebaka, musabakayı, yarışı kazandılar. Fekalu dediler, ve mel müferridun? Müferridun kimlerdir ya Resulallah? Böyle kazandıkları müjdeleniyor. Dediler ki <clears throat> sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, اَذَّاكِرُونَ اللّٰهَ كَثِيرًا وَالذَّاكِرَاتِ. Cenab-ı Allah'ı çok çok zikreden erkekler ve kadınlardır. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de de zikran kesira buyuruluyor. Cenab-ı Allah'ı çok çok zikrediniz. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayatında hangi işi yaparken mutlaka Cenab-ı Allah'ı bir şekilde zikrederek, överek ve şükrederek yapardı. Yani elbise giyerken zikreder, evden çıkarken zikreder, af buyurun tuvalete girerken de zikreder, çıkarken de zikreder, duaları vardı. Her an. Ve Müslümanın şu dilinin daima zikirle yaş kalmasını arzu ederdi. Ve onlara Allah Celle Celaluhu katında sevabı çok büyük olan zikirler öğretirdi. Buna dair çok kitaplarımız var. Biz arkadaşlarla yakında İmam Nesai'nin Amelül Yevm ve Leyle kitabını okuyoruz. Efendim, benzeri böyle Amelül Yevm ve Leyle kitapları çok.
Böyle muhteşem bir eser de İmam Nevevi'nin El-Ezkar kitabıdır. Eskiler bir iddiar huzul ezkar derlermiş. Evini sat, ezkar kitabını al diye. Elhamdülillah Türkçemize de tercüme edildi bu güzel kitap. Böyle kitapları okuyarak ve oralardan öğrenerek gerek Kur'an-ı Kerim'de geçen, gerekse Peygamberimizin hadislerinde geçen ve gerekse bunlar olmasa bile bizim her an Cenab-ı Allah'a efendim kulluğumuzu ifade etmemiz, şükrümüzü ifade etmemiz, hamdimizi, senamızı ifade etmemiz, memnuniyetimizi ifade etmemiz gerekir ve Cenab-ı Allah'ı hoş olan efendim bir kısım lafızlarla ki bunlar hadislerde öğreniyor, sizler biliyorsunuz. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber. Mesela Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bunu 100 defa günde söylesen olacak bir 10-15 dakikada biter insan. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Değerli kardeşlerim, bunu 10 defa söyleyene Hz. İsmail neslinden bir insanı can vermek gibi peygamberimiz, köleyken azat etmek gibi, hayatını kurtarmak gibi sevap verileceğini söylüyor. Bu zikri efendim günde 100 defa söyleyenin 100 günahının silineceğini, 100 derece yazılacağını, şeytanın şerrinden korunacağını, o gün sevapta kimsenin onu geçemeyeceğini beyan buyuruyor. Daha fazla yapan müstesna. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Allah zikre o kadar önem veriyor ki Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil aziz dediğiniz zaman cennete bir fidan dikiyorsunuz. Meyvasını yiyeceksiniz orada inşallah. Cenab-ı Allah'ı memnun eden böyle zikrullah'ı Allah Celle Celaluhu bize emir buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu zkurullaha zikran kesira. Çok çok zikredin Cenab-ı Allah. Allah'ı çok zikretmek. Başımıza ne gelirse gelsin. Bollukta da unutturmayacak, gaflete düşürmeyecek o bolluk servet. Yiyecek içecekler, evler, barklar. Fakirlikte de darlık, yoksulluk Allah unutturmayacak bizi. Bollukta da, darlıkta da, sağlıkta da, hastalıkta da, gençlikte de, yaşlılıkta da, gecede de, gündüzde de, yalnız kaldığımız zaman veya arkadaşlar arasında olduğumuz, meclislerde olduğumuz saatte de velhasıl her an Allah Celle Celaluhu'yu hatırlamak. Hele her işi yaparken hayırlı işlerde önce Bismillahirrahmanirrahim diyerek ya da Bismillah diyerek başlamak.
Bütün işlerimizi Cenab-ı Allah'ın emir ve yasaklarına göre yapmak. Şer-i şerif. Bize şeriat ne emir buyuruyorsa öyle yapmak. Bu da bir zikirdir. Neden? Çünkü bu işi niye böyle yapıyorsun? Çünkü Allah öyle buyurdu. Akılda Allah var. Allah'a itaat var. Allah'a kulluk var. Hep Allah var. Allah ile beraber olan insanla da Allah beraber olur. Onu korur. Her şeyden korur. Evet. Allah Celle Celaluhu'ya manen yaklaşan kul. Allah'ın hıfzı himayesinde olur inşallah. Sebakal müferridun. <laughs> Ya müferritler yarışı kazandılar. Kim onlar ya Resulallah diyorlar. Ezzâkirûn Allah'a kesîren ve ezzâkirat. Cenab-ı Allah'ı çok çok zikreden erkekler ve zikreden kadınlar. Allah Celle Celaluhu bizlere sizlere de hep efendim Allah'ın nimetlerinin farkına vararak şükreden bir kalp, zikreden bir lisan ve bütün amellerimiz de Cenab-ı Allah'ın emir ve yasaklarına bağlı bir vücut ihsan eylesin inşallah. Sağlıkta, sıhhatle, afiyetle değerli kardeşlerim. Hoşça kalın ve selam.